Merhaba arkadaşlar, kışın dondurma yiyoruz. Şimdi böyle e, İzmir'de kar, Türkiye, İzmir, sonra Karşıyaka,
Ağzıma yeminle. Karşıyaka demene gerek yok.
e, orada Mavi Bahçe var.
Mavi. Arkadaşlar şu yengeç restorana geldik.
Böyle spangle alın Yengeç restoranda.
Hayır. Spangle değil.
Ay spangle demişim.
Sufle.
Sufle alın. Yanında böyle portakal dondurma atmış var.
Montun düştü.
Dondurma çıkıyor. Kışın dondurma yiyoruz.
Bu arada yeminle içinde buz çıktı bana.
Hmm.
Yere düşmüş bu arada.
Şöyle alalım. Bir de videoyu beğenin çünkü o kadar bundan gösteriyoruz.
Ben tadını çıkara çıkara yiyeceğim.
Yani sizi unutmayalım dedik.
Arkadaşlar dondum, çok soğuk.
Çok güzel olmuş oğlum.
Annem.
Burada köpüşümüz var.
Yalnız annemler acaba dondurma olduğunu biliyor muydu?
Evet, asla söylemeyelim. Yarın falan söyleriz.
Bence söyleyelim dedikten sonra.
Hayır hayır, bir tane daha isteyelim. Sen onu e, bitir hemen.
Ama bitiremem ben.
Ben yerim.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, biz burada bitiriyoruz. Dondurmaya bay bay deyin.